Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Güpse Özay eşi Barış Arduç'u öve öve bitiremedi. Güpse Özay kızı Can Asya'nın kendisinden ve eşinden hangi özellikleri almasını istediği yönündeki soru üzerine Barış Arduç'u öve öve bitiremedi. Kendisi gibi oyuncu Barış Arduç ile evli olan Güpse Özay, bir dergide verdiği röportajda Can Asya senin karakterinin hangi özelliklerinin, babasının karakterinin hangi özelliklerinin alsın isterdin sorusuna tüm özellikleriyle cevap verdi. Her şeyini babasından alsın ifadelerini kullandı.